Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden cuma, haftanın son günü, son değerlendirmesi. Hafta içi beş gün yapıyoruz bu kısa yorumları. Fransa'daki gelişmeler üzerinden çok şeyler yazılıp çiziliyor. Bildiğiniz gibi Fransa'da bir mizah dergisi, e, Peygamberimiz bizim en önemli değerimiz, en önemli kutsalımızla ilgili bir hicivde bulunmuştu. Haliyle İslam alemi buna tepki göstermişti. Göstermeye de devam ediyor. Ee, ancak biz kendi kutsallarımıza, kendi kutsalımıza ve değerlerimize de çok böyle itina gösterdiğimiz söylenemez. Geçtiğimiz günlerde e, bildiğiniz gibi bir bakan e, bakara makara diye e, işte her cuma bir, bir şey sallıyoruz gibi saçmalıklarda bulunmuştu. Yine Düzce'de yanılmıyorsam A K P'li birisi e, ben Hazreti İbrahim'im, işte benim en küçük kardeşim Hazreti Muhammed gibi bir e, bir şeyler saçmalamıştı. E, yine e, yine günün birinde işte Allah'ın bütün vasıflarını taşıyan bir liderimiz var gibi A K P'linin biri yine bir takım saçmalıklarda bulunmuştu. E, gelin görün ki bu ve önemli e, sayılabilecek konularda, kutsallarımızda ve değerlerimiz üzerinden bu saçmalıklara da hiç kimsenin e, ses çıkarmadığına tanıklık ediyoruz. Bu da e, çok hayra delalet değil tabii. Yani e, bizi bayağı bir düşündüren durum. Kutsalımız ve kutsallarımız bizim için önemli, değerlerimiz bizim için önemli. En önemli değerimiz e, inananlar olarak İslam dini, en önemli değerlerimizden biri e, sevgili Peygamberimiz ki en önemli değerimiz, en önemli kutsalımız. E, başkaları e, e, bununla ilgili bir şeyler yazıp çizerse tepki gösteriyoruz, haklı olarak göstereceğiz. Ancak kendi içimizde, kendi kutsalımız dediğimiz, kendi değerlerimiz dediğimiz e, bu unsurlara da gereken e, önemi vermiyoruz ve e, gerektiği zamanlarda da saçmalı, saçmalıyoruz ve saçmalamaya da devam ediyoruz. Bu konuda herkesin dikkatli olması lazım. Kutsalımız ve değerlerimiz konusunda herkesin daha itinalı olması lazım, daha derli toplu olması lazım. Bunu dillendirmek istedim. Bir değer, bir önemli değerimizden biri de e, Cumhuriyet. Önemli bir sistem. Bütün dünyanın kabul ettiği özgürlükler ve demokratikler açısından, insan hayatı açısından, insanın barışçıl yaşaması açısından önemli, en önemli sistemlerden biri. Böyle olmasına rağmen daha dün e, bir milletvekili, Balıkesir milletvekili Twitter'dan diyor ki, işte doksan yıllık bir reklam arası idi, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani E, Cumhuriyeti yok varsayıyor. Cumhuriyet'in doksan yıllık bir geçmişini e, bir reklam arası olarak nitelendiriyor ki bu da e, en önemli değerlerimizden birine yapılan ciddi bir saldırıdır ve buna çok ağır tepkiler e, beklerken ne yazık ki şu dakikalar, şu saate kadar ben gereken tepkinin verildiğini de düşünmüyorum. Yani çok ilginç şeyler oluyor. Çok ilginç gelişmelere tanıklık ediyoruz. Çok ilginç söylemlere tanıklık ediyoruz. Herkesin daha dikkatli olması lazım. Herkesin söylediğini kulağının duyması lazım. Herkesin daha derli toplu olması lazım. Herkesin herkese daha saygılı, daha hoşgörülü olması lazım. Pazartesi tekrar buluşacağız.